Haydi bakalım. Ankara'dayız ilk olarak sanıyorum Karagöl yolu Çubuk tarafı. Çubuğa doğru Şimdi, gidiyor. Oğuzhan sürerken bir grup geliyor. Bir, iki ve üçüncü arkadaş da geçecek. Az sonra şimdi göreceksiniz onu da. Çok virajlı bir yol, çok güzel bir yol aslında. Tam motor sürmelik. Arkadaşım biraz araba geçerken Kontrolü geçiyor. bir aramadı. Dışa dışı açılıyor. Bir şeyler bir şeyler. Yani şimdi burada bir ipucu geliyor. Ne yapacak acaba öndeki diye. Merakla bekliyorsun. Çünkü öyle Eh, Oğuzhan da burada içerlerden. Oğuzhan içerlerden da evet çok içeriden de. geçmiş. Bir şey söyleyeceğim biraz sonra ama seyredelim. Zafer abi Şimdi. cilt bakım rutinini paylaşır mı? Kardeşim Zafer abinin cilt bakım rutinini ben biliyorum. Paylaşmayacağız. Şimdi öndeki arkadaşımız Oğuzhan'ı geçen kendi arkadaşları muhtemelen onları da en sol şeride çıktı. Karşısında sol. Bir şeride. araba maraba sol gelir ya. Var. Yatırdı yatırdı. Oo, Tam yatırdı. Hani düşmüş. Ne kadar yatırabilirim diyorsunuz ya bu kadar yatırabiliyorsunuz. Yani böyle 90 derece kadar motoru yatırabiliyorsunuz. Böyle oluyor. Şimdi öncelikle şurada bir şey söylemek istiyorum. Oğuzhan'ın bu yaptığı kesme. Yani virajı kesme. karşının şeridine girerek kesme. Biz bunu yapmıyoruz. Çünkü ha, bu şeride saygı prensibine edindik. Bu prensiple... Gidiyorum. Önemli bir kural. Yani, viraj yapmayacaksan motora binmenin ne alemi var? Şimdi o virajdan dönemiyorsan sen, kendi şeridinden dönemiyorsan buraya girersen dön, biraz çalış, senin de olur. Ne olacak ki? Şimdi öndeki arkadaşımız burada artık sürüş hırsına kapılmış durumda. Bak çok gereksiz bir karşı şerit bu. Ya, evet de, ya bence de zaten gereksiz Zaten sol harbiden. viraj geliyor. O virajın içinde istiyorsan geçersin. Geçme de. Şimdi burada geçersen ters seçip tekrar yatır. Motorun Ben şimdi onun bir şey takılmış da düşmüş yoksa, ya yoksa sanki gidiyor gibi zaten ve düşüyor. Ama bir şey olmuyor. Yani benim en e, sevdiğim taraf bu. Olsan da motordan giderken mi indi ne yaptı onu da anlamadım. Bir daha seyredin bak orayı. Motorcuya bir şey olmuyor. Motor öyle böyle yaptırılır falan. Önemli değil. Size bir şey olmasın. Ama Aynen öyle. Barnol abone beceri. olmuş hoş geldin. Bilginin yolunu, artsın. eğitimden abone geçiyor. olmuş hoş geldin. Becerinin de öyle. Bilincin yolunu arttırmaksa buradan geçiyor. Düşünün. Pengos'u izleyeceğiz. Evet, ikinci olayımız. Bakalım. Ali ile sürelim yine uzun yol. Düratlı gidiyor gibi. Bir iki yerleşimin olduğu bir yer. Ali gidiyor ortalardan. O da şeridi karşılıyor. Hadi bakalım. Ve bir anda yerde su birikintisi. Frenleyen Ali'de bir şeyler, bir panik havası. Ve yerde aldık başa. Gel. Gel bir inceleyelim. Bak şimdi. Bu tip yollarda mesela hayvan büyük tehlikedir. Zaten evet zaten hızlı gidiyor, 106 gidiyor evet. Ile gidiyor, 106 çok oldu. tehlikeli burada ya. Ve burada durdurdum. Bir Şimdi... anda inek minik fırlar, keçi beçi fırlar ya. Bak yol yüzeyinde gördüğün son nokta orada durabileceğin süreçte gitmelisin. Değil mi? Şimdi orada bir şey olursa freni çaktın mı duracaksın. Ha sen o sürecin üstündeysen o zaman iyi yönlendirme yapacaksın. Şimdi buradan da gidebilirdi. Hani Doğru. Buradan gidip düzeltip dümdüz bir şekilde Sudan geçseydi düşer miydi düşmezdi ama burada el de böyle ya sürekli ne zaman fren yapıyor arka fren ha. falan karışıyor işler. Bir sanki fren yaptığı için kaydı gibi değil mi? Karışıyor. işte bunu yapmayın. Fren bir kere bu tip durumlarda tehlikeli. Kaçınmaya bakın öncelikle ki çok da yer vardı orada. Geçmiş olsun hadi gelin. Geçmiş olsun. Devam edelim Mustafa ile. Et. O kapı açılacak. Aynaları dışı almış ama o yeterli yani. Aynaları dışı alınca tamam. Of. Güzel motor. Ali yerde. Artçısı yerde. Mustafa yerde pardon. Yani şimdi Mustafa'cığım bak senin... Şimdi burada mesela motorcu haklı değil. Hatası. Hatalı. Yani sinyal olsun olmasın yine hatalı ya. Yani. İki tarafta da hata var. Tamam o sinyal vermedi de. Burası hatalı bir gidiş yönü kardeşim. Orada gitme hakkın yok. Orada gidiyor. Hem hak gitme hakkın yok hem de biraz tecrübe olarak zaten bir dönüş var. Burası Türkiye. Adam sinyalsiz dönebilir. Kendi canının önemli değil. Bunu tahmin edebilmen lazım. Toraten abone olmuş hoş geldin. Bu sana yer, çok dikkatli olacaksın. Araba oradan araba beklemediği için döner. Sinyal yer <laughs> verme. Beklemeyin sinyal işini zaten. Bak ne oldu? <laughs> Hasar alan sen oldun. Kız arkadaşın oldu. Geçmiş olsun. <laughs> şimdi araba en sağ şeritte dönerken oradan bir araç gelmesini beklemiyor ki. O yüzden de devam ediyor adam. Bunu hep yapacaklar yani. E, ameliyat oldu tamam geçmiş olsun. Tamam kardeşim de yani geçmiş olsun Allah yardımcısı olsun da hatalısın sen de yani. Ama bak ne ayakkabı var. Kavgaya tutuşuyorsun hemen hiç olmaz ya adrenalinle hareket etmemek lazım abi çok tehlikeli bak. Karşıdaki de bir adrenalin tutulsa Allah korusun. Ne pantolon var ne mont var hiçbir şey yok. Küçücük kazada büyük yaralar alabilirsiniz. Kız arkadaşım var bir de yanında ya Allah korusun. Ahmet e devam edelim. Bu ilginç bir olay. Vallahi bak bu videodaki diyalog inanılmaz. Ahmet gidiyor sol şerit önde de bir araba var o da gidiyor. Allah'ım birden sola mı dönecek adam? Öndeki araba fren yapıyor Ahmet umursamıyor araba dönüyor Ahmet yerde. Bu ama harbi davarlıkla. Şu fren yapan arabalara karşı biraz dikkatli olmak gerekmiyor mu için Boşuna mı fren yapıyor bu adam? Orada bir geçit var. Gire bak fren yapıyor. Sinyal minyal yok ha burada bak. Burada sinyal yok. Fren lambası o. Bu adam niye fren yapıyor? Var bir şeyler yani. Senin dikkatli olman lazım motorcu olarak. Zafer abi doğru söylüyor. Adam %100 hatalı zaten de. Dönecekti de ondan. Allah, ne? An, sinyal verdiği an. Savunuyor bir de lan dediği an aslında. Ondan öncesinde sinyal falan yok. O an sinyal veriyor. Dayıdaki yalana bak la. Herhalde şey kazanın heyecanıyla yoksa koskoca adam yalan söyleyecek. Söyler abi. söyler abi. Söyler, abi. Değil mi? İlginç bir diyalog. Dinleyelim Allah aşkına. Ama sen ne? de hata canım kardeşim. Ne? Hata sen de benim nasıl sağdan geçiyor solundan. Ne? Geçiyor. Abi sen ne? Sağdan geçeceksin sen benim soldayacaksın ya. Ne? sen, sen o şeride geçtin buradan dön. Ama ben sinyal verdim döneceğim bak. Eş... Yani beynin yandığı anlar var. <laughs> ne oluyorsa işte. Pıs. Adam şu an üstünlük kurmaya çalışıyor oğlum. Para ödememek için. Melih'le devam edin. Oh 110'lar 120'ler Melih'cim. iyi sürüşler. Güzel kardeşim iyi sürüşler. Hadi bakalım. İleride Geliyor gibi yani. ya. Oturuz bir şey oluyor kandır. gibi. Araba, Allah korusun. kombinasyonu. Küt. <laughs> ne denir? Bak düşmüyor. Dokundurdu. Melih'i dokundurdu. Başa aldık seyrediyoruz bakalım neler oldu. Allah Şimdi korusun. Diyeyim. Buradaki süresi tabii ki bu yol için yüksek. Orada bir de hız levhaları var ha bak. Ne diyor? 50. 50. Biliyorsunuz otobüslerle aynıyız. 50. Sen 115. Geride 120 idi. Harbiden yani, motorcuların o... da otobüste falan filan aynı olması çok saçma değil mi ya? Orada otobüs çıkıyor. Tırını geçmeye çalışıyor. Araba sıkışıp kızaklıyor. Melih bodozlama gidiyor. Melih çok sıkı fren yapmayı da öğren bu arada gerçekten. Bak el frende bile değil, ee, ön fren progresif giderek artan bir basınçla sıkıyoruz. Bak şu değil ha, bu. Adaşım bir video gönderdim, nefis bir yerde sürüyor. Harbi ne güzel yermiş lan. Diyor. Ama benim size direkt tavsiyem, bu tür yollara gireceksen iki kişi olmayın o motorda. Bir kişi, i̇şte ayağa kalkarsın, kurtarırsın, önü başı oynar, değiştirirsin falan. Ama iki kişiyken bu tip yollar çok zor. Denge. Arkadaşlar. Yapmayın. Yani toprakta sürmek güzel. Lastik lastik değil zaten şu anda. Bak. Hop. <laughs> çok eğleniyorlar ama. <laughs> motorda da Yanıyor. Zaten makilik alana saplanıyor. Bir daha izleyelim. Bak şimdi. O fren diskinden geliyor herhalde o. Yürüyor. Çok güzel bir poz veriyor. Bunu alıp çerçeveletebilir. Hem evet güzelmiş. Veriyorum. Daha sonra tabii ki denge bozuluyor. Neden? Artçı var çünkü. Artçı olmasa geçerdi bence oradan. Yani bir e, iyi lastiklerimiz olması lazım. Dişli lastikler. İki atcınızın olmaması lazım yoksa risk. Önemli. Toz mu? Seyredelim. Hadi mesela gerçekten birden bir şey oldu toprak motorlarıyla sürüyoruz. Offroad Bak bir şu şey. eğlencelidir ha. Bu harbi eğlencelidir. Artçı arkadaki kişi. Keyifli bir iş. Gençlere özellikle çok fazla öneriyorum ben bunu. Ancak Eymen orada bir ee, neden orada? yar mı ne var orada ya? Devasa Oo, Bildiğin yarık var lan. Bir çukur bir yarık. Var. Mariana çukuru. Hemen sürüyor. Önde de badisi galiba ya da eğitmeni, öğretmeni de olabilir. Yol göstericisi olabilir. O profesyonel biri belli. Şimdi buradan gidiyor hemen. Şu, bu ne diyor belirsiz, obruk. Eymen'in <laughs> <laughs> karşısına çıkıyor. Bir de motor böyle sallanınca Eymen oraya alınca o motor bile geçmez oradan hakikaten geçmez yani. Harbi o ne büyükmüş Şimdi ya Konya arazileri gibi harbiden. O, profesyonelliğine dikkat çekmek isterim bak. Ne oldu iyi misin falan yok. Direkt <laughs> Eyman diyor ki işte kaydım maydım hiç ilgilenmiyor. Direkt motora gidiyor motoru <laughs> kaldırıyor. Çünkü alışmış. Bu tip gezilerde bu düşmeler çok olur. O alışmış kesin. Ali ile devam edelim bakalım. Eh, ne oluyor? Çok güzel bir karavan. Siz onu otobüs zannedebilirsiniz. Ben de öyle zannetmiştim ama o bir karavan gidiyor. Ney? otobüs değil mi? Sağa çekiliyor. Ali de geçmek istiyor ama... Bayağı bildiğin karavan mı yapmış adam o otobüsü? Oy! Var. Ali görüyor ve yavaşlıyor. Bak şimdi. O da duruyor. Dur bak. <laughs> da işte durmak üzere yapıyor. Neyse. Nefis bir karavan. Ali burada yavaşlıyor. Ancak bakın... Karavanın sürücüsü elini çıkarmış. Yoksa bak şu pizzacı var ya pizzacı yakalatıyordu ha. Vallahi çarpacaktı. Başlıyor onlar. Neden? Alman plakalı. Ha. Bizimkiler Türk. Ha. Devam edelim bakalım Oğuzhan'la. Şimdi burada bak. Karavanlar maravanlar sıkışık bir trafik. Oğuzhan yolunda gidiyor sağdan Javs geliyor Javs. Baya geldi la. Javs gelip böyle tam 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 onun önüne geçiyor. Buraya ne? Ya? So. Bakın mı <laughs> Hey adamım birden böyle çıkıyormuş. Hey adamım sakin ol. Ah bap özür dilerim. Tamam da dayı ben buradan sola döneceğim ben. Ya, fark etmez var. sen buna bakarsan görürsün. Görmedin. gidiyorsun. ya gidiyor, istediğim ya. yerden giderim abi bu şöyle. İstediğin yerden gidersin. Evet. Senin şeridin yok mu? E tamam şeritteyim. Ol, ya. Ya dayı, solun, i̇ster sol ister sağ. Ya da Ne kadar? İster bak solunda. Sana şeridin ne abi? dışında bu. Abi şeridin dışındasın. Nasıl dışındayım? Ay, Buradan gidiyorum. Ya dayı boş ver tamam sensin okey yürü en güzeli böyle sonuçlanır bak zaten artçının da bu arada kaskı maskı yoktu da o ee, bu da ikinci videosu onun yorum sende demiş ama vallahi ben buna yorum yapamam bak şuna bak şuna bak şuna. Cisim. O dayı diyor ama cisim. cisim. <laughs> o, o ne ya? Bu ne ya? Milletin hiçbir şey umurunda. Bu adam mesela hemen buradan tespit edip ceza kesmiyorlar mı? de bir dondurma mondurma bir şey. 6 aylık el koyma. Harbi adamın umurunda değil ya. Rahatlığa bak oğlum. Yeter bak sesim kısıldı ya böyle şeylerden dolayı. Kafayı yiyeceğim ya. Motor geçmesine alıştım. Ya sigara yakayım da. Ses tellerime iyi gelir. Tıkla, oh, bu ne? Çisem Nur abone olmuş, hoş geldin. <laughs> Cumhur'la 10. videomuzu yapalım. Cumhur biraz sabırsız bir arkadaşımız biliyorsunuz. Yani o çok, o, o özellik onda çok fazla yok. Burada sıkılıyor, bir sağ taraftan geçeyim diyor. Yalnız motor, bu şey, e, kavga eden bir abi vardı ya sürekli, motovlogcu dayı. O da yetmiyor. Bir daha sağdan emniyet şeridinden geçeyim diyor. Ama emniyet şeridleri her zaman pistir. Bakın yerdekilere muhtemelen kaza almış. Yere dökülmüş. Vallahi Akşener. dökülmüş. Allah Çivi konusu. olur, e, mazot olur, yağ olur. Araba lastiği geçmediği için Allah temizlenmez. Korusun. Yani şerit dışı yerlerde çok dikkat. Selam herkese. Aleyküm selam hoş geldin. Ama neye dikkat edeceğimizi şaşırdık vallahi. Aha, gördün mü? Dur dur bak. Bak bak gördün mü bak koskoca bir çuval. Bunun bir adı var da ben bilmiyorum. Bu toplayıcı. Ha. Bak gördün mü bak. Ko bir şey diyorlardı buna ya. Büyük büyük. Büyük olanlara ne diyorduk ya? Hayır devasa çuval değil ya. Branda da değil hayır. Muşamba da değil. Hı Büyük çuvalın bir adı vardı arkadaşlar. Big Bag diye biliyorum. Evet Big Bag tamam. Big Bag çuval arkadaşlar. Big Bag. Türkçe olarak ne diyorlar bilmiyorum. Bizim oralarda da hep Big Bag diyorlar. Big Bag, Big Bag, Big Bag çuval. Koskoca bir çuval, bunun bir adı var da ben bilmiyorum. Bu toplayıcıların kullandığı devasa çuvallardan biri. Mustafa onu görüyor, Mustafa alacak onu görüyor. ve bravo, park ediyor motorunu. E, tehlikeli de bir yer, çok hızlıyor. Bir arkadaş buraya. daha gidip alıyorlar. Helal olsun. Kimse uğraşmaz bununla, ha. Yani, yani, Bu bununla. Bu burada cinayet de büyük ihtimalle. Ay anasını satayım. Yolun ortasında duruyor. Millete kaza yaptıracak. Aynen ben de vallahi alacak. Bu arada ya. yaptırır kaza. Ha. Biri aniden girip hani dolanmasından da değil. Biri aniden girip başka bir şey sanıp sağa kırabilir. Anladın mı? Geldim Seha. Aleykümselam beza. Motorcular için çok tehlikeli zaten. Ya arabaya bak bizim motora girse bizim. Ekrana da yapışabilir. Enes'cim oyun oynamıyoruz. Ekran değil. Cama yapışabilir. Enes'cim. Asit de korsa değil bu. Ölürüz bunlar. Bak motor bu girer. Ya Mustafa'nın ağzı yani bir yerin lehçesi, bir yerin şivesi ama çıkaramadım bir Abi sonra da fark ettim diyor. Önce öldürü diyor ki ben sütları takayım götüreyim falan. Mustafa izin vermiyor. Öyle çok tehlikeli olur diyor. Olmaz diyor. Çıkarıyor. Bravo Mustafa. He ayak altına götürüyor. katlayıp motora alıyor. Harika bir hareket. Arkadaşlar bunu yapalım huş ya. değil Artık bu kimse, ya. Huş değil. Burç burç. Burç değil bu ya. Temizleyebiliyorsak diyor. temizleyelim yani. Dikkat yine Enes'teyiz. Bak sağdan gelene bak Allah. Kendimizi tehlikeye atmadan yolu temizleyebilirdik. Ya. temizleyelim diyelim yani. Dikkat yine Enes'teyiz. Bak sağdan gelene bak Allah. Sır ya, sır ya. ya. Ve sen taksicisin, Sen, sen senin işin bu amına koyayım. Sır. Kovala lan. Aynası kır. <laughs> Hadi. Sen ne diyeyim? Enes de kızıyor, dönüyor. Cezalandıracak çünkü. Dayı, çok mu acelen var? Çok mu acelen var? <laughs> hiçbir şey demeden camı kapadı lan. Çok mu acelen var? Çok mu acelen var? Aynanı kırarım ama neyse. Ya şu aynayı bak buraya kadar yanındaydım ya senin Aynanı kırarım ama. Kıralım abi ya. Kıralım Zafer abi. Kırmayın aynayı falan. Lütfen ya. Serdar'la sürelim bakalım. Yine bak akşam saatleri. Akşam daha çok tehlike var değil mi? Kesinlikle. Aa Serdar yayayı görüyor. Yaya geçinde yol veriyor. Kamyon geçiyor. Araba geçiyor. Var mı başka geçen daha? Taksici geçiyor. Skuturcu geçiyor. Geçen geçen. Hey ya. Ben o yüzden arkadaşlar ben hep şunu söylüyorum. Ben ne olursa olsun bir araba olarak böyle yerlerde yol vermeye korkuyorum. Neden? Abi sığırın biri gelir sana arkadan çarpar. Sen yol verirsin yaya sana güvenir ileri. Ben geçen anlattım ya. Sen yayaya yol verirsin. Yaya sana güverir. Yola bir atlar arkadan amına koyayım. Yandan bir gelir araba. Allah korusun. Sınav bölümü başladı. Mili ana yola bağlanırken bölünmüş bir yol zaten. Ne bekleyebilir? Ben yine her zamanki gibi bekliyorum. Ters şeritten bir araba buraya çıkmaya gelir. Dörtleri yakmış bir beyaz Renault. Burada bölünmüş bir yol. Değil mi? Sol tarafta boş gibi duruyor. Burada bir çöp vardı ama. Ha? Beyazı tutturduk da devamı doblo doblomsu bir şey. Çöpün arkası. Torneo değil mi lan bu? Lan köpek çıkar mı diye bekleyeceksin sen. Koskoca Hiç umursa bak. Bir... Ölüm sessizliğiyle geçiyor bak. Hiçbir şey yapmıyor. Bir insan iki korna çalar en azından kusura bakma der. Araba yüzsüzce gelecek. Tolga durdurayım mı? Şurada durdurayım mı? Evet Şimdi. Ya ya. Arkaya bir bakalım aynaya bir şey var mı? Hmm. Dış ayna da var hmm. güzel. Aferin Tolga. Bir şey yok ne gibi. Ne bekliyoruz? Aa, şuradan biri gelecek. Tabii ki arkadaşımızı bekliyoruz. Otobüsün önünden çıkacak oradan öyle. Sinir yapacağız biz de. Ömer kırmızı ışık yeşile dönecek. Onlar da gidecek. Ama bak gelene bak. Bak şimdi. Bir şey geliyor. Ben size söyleyeyim. Ne Motokurye. Ömer'e doğru ne gelebilir? Ömer'e doğru ne gelebilir? Meteor falan herhalde yani Ömer'e doğru Ömer'e doğru VIP kuruyor mu artık ters şeritten mi gidiyor kırmızı ışıkta burada ha biz geliriz biz harbiden VIP kuruyor amına koyup ters şeritten geliyor bebe özellik açmış artık Ömer'e doğru ne gelebilir burada ha biz geliriz biz hey yavrum hey. Her yerde oluruz. Her yerden geçeriz. Her yere gireriz. İstanbul. Hatice sürüyor. E5 karayolu. 4 şeritli. Benim de sürekli kullandığım bir yol galiba. Burası yanlış bilmiyorsam. E5 ya. Ne beklenir dedik. Bak bomboş bir yol. Sağda çıkış var Hatice. Oradan çıkacak herhalde. En soldan en sağa buradan araba gelir. Şu motorcuya çarpar. Motorcu şuradan kaçar. Şurada durur. En sağda. İleri bakın ileri. Sola bak sola. Aa tamam. Öndeki gelmiş. buradan çıkacak herhalde en sağda. İleri bakın ileri. Sola bak sola. Kaç şerit değiştirip geldi gördün mü? Fatih'in videosunu ders periminde kullanacağım. Fatih sağ çekti, bir şey var, duracak falan. Yan sehpayı açtı. Yan sehpayı. İnerken açtı. devrildi. Yani biraz yürüttü motoru. Çok ortada kaldığını düşündü. Yan sehpa çıktı Ama motordan inip bıraktığı zaman bir de ne görsün ya sehpa kapanmış. Niye? Hadi güzelim motoru kaldır. Onda yan sehpa sert bir vuracağım mı? Beli de ağrımıştır. Düştü. E5 4 şerit. Ben ne bileyim oğlum Ankara'da yaşıyorum ben. Ya tam açamadı ya da ileri götürürken sehpa kapandı. Bunlardan İlerletti diye. biz çok önce işte 15-20 yıl önce e, motosiklet kontrollerini e, İngilizlerin bu kısaltmasıyla anlatıyordu. İşte t t -clock diye. Önce lastikler, sonra kontrol edilir, sonra kontroller, sonra ışıklar kontrol edilir, sonra işte e, yağlar, benzin falan, sonra şase, en sonunda da kickstand yani yan sehpa. Buradaki kiki de gerçekten Selamlar Çet, selamlar Rane. Az önce teyze olacağım haberini aldım. Vay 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 vay. Allah analı babalı büyütsin. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. İnşallah sevdiklerinize nicece uzun yıllar geçirirsiniz tekmelemek anlamında öğretirdik. Kik. Kardeşim benzinciye geldin, yan sehpayı açtın, bir tekmele şöyle topuğunla. Tekmele ki tam açıldığından emin ol. Çünkü özellikle uzun yol şehir içinde çok kullanımdan sonra insanın bacakları falan uyuşuyor yani. O sehpayı açtın mı açmadın mı emin olamıyorsun. Sonra motordan aşağı iniyorsun, bir bırakıyorsun, şabadank motor seninle birlikte yerde seni de altına alabilir ya da Amrayan abone olmuş hoş Alarken o yere düşer. Nasıl hissediyorsun şimdi teyze olacağını öğrendiğinde mesela? Nasıl bir his? Ben de olmak istiyorum hala ya. Ben vallahi amca olabiliyorum. Bakalım. Olunca tadacağım nasıl bir duyguymuş. Ulan yeğenim olsa var ya yeğenimi abimlerin izin vermediği her şeyi yaptırırım. Her şeyi. Dışarı çıkmasını mı istemiyorlar? Kaçırırım beraber gezdiririm. Ne bileyim parka gitmesi yasak mı? Gel lan derim parka gideceğiz. Oyun mu oynaması yasak? Gel koçum benim eve. Gel sana oyun oynatayım. Şebilir. O yüzden yan sehpayı açtınız. Ona bir tekmeleyin topuğunuzla. Ee, şeyin ucuyla, ayakkabının çizmenin ucuyla yapmayın. Ucu zedelenir. Topukla şöyle bir tekmeleyin. Tam karşıya dayandığında. Türk simülasyonunda doğru düzgün amca yok. Sen bu çıtayı yükselt. Vallahi ben mükemmel bir amca olmak isterim ya.